Kıyaslama sevgisizliktir. Kıyaslanan çocuğun ruhu zehirlenir. Çocukları adam yerine koymayan aileden adam zor yetişir. Korkutularak büyütülen çocuk, sinsiliği ve kurnazca aldatmayı öğrenir. İlişkilerinde sorumluluğun bilincinde olmak, erdemli yaşamın temelidir. Aklını, gönlünün değerleriyle yöneten insan, yaşamının efendisidir. Bir insanın ana vatanı çocukluğudur. Çocukluğunu doya doya yaşamamış bir insanın mutlu olması çok zordur. Bir annenin, bir babanın en önemli görevi, çocuklarının çocukluğunu doya doya yaşamasına olanak yaratmaktır. Mutluluk, aramakla bulunacak bir şey değildir. Onu inşa etmek gerekir. Aldanma. İnsanlar bencil olmaktan değil, bencil görünmekten utanırlar. Bir insanı değerlendirmek için nelere sahip olmadığına değil, sahip olduklarıyla neler yaptığına bak. Engelliyi yok sayan bir toplum zamanla kendi insan özünü kaybeder. Kaybetmekten korkan insan daha çoğuna sahip olmak ister ki sahip olduğu bazı şeyler kaybolursa hiç olmazsa elindekiler geriye kalsın. İnsanın kaçamayacağı en büyük otorite kendi vicdanıdır. Kim olduğun o kadar bağırıyor ki ne dediğini duyamıyorum. Niyetiniz yaşamınızın pusulası olmalı. İnsan, niyetinin saflığı içinde elinden gelenin en iyisini yaparsa evren ona yardım eder. İnsanoğlu öyle muhteşem bir potansiyel ki kırdaki otlar gibi özgürce büyüme imkanı bulursa kendi özü yönünde gelişir ve özgün bir insan olur. Bitmemiş işler bizim şimdi ve şu anı algılamamıza ve yaşamamıza sürekli engel teşkil eder.
Ben güçlü bir insanım, benim gücüm var diyen insan, yaşamının direksiyonunu elinde tutan insandır. Düşünürüm, isterim, yaparım duygusu içinde yaşar. Kendi sınırlarının dışında olan bir sorumluluğu aldığında kişi kendine karşı sorumsuzca davranmış olur. Sıradan, kalıplaşmış, mış gibi bir yaşamı olan insanın kendine özgü, kendi geliştirdiği bu benim diyebileceği inançları, değerleri ve bilgisi olmadığı için başkalarının sunduğu inançları, değerleri ve bilgileri hemen kabul eder. Kalıplaşmış insan herkesin takdirini kazanmak için işler yapar ve onlar aferin dendiği sürece kendini güçlü hisseder. Korkudan gelen disiplin, korku kaynağı yok olduğu zaman kaybolur. Ama kişinin kendi içinden gelen disiplin hiç kaybolmaz. Kişi kendini o geleceğe adadığı sürece devam eder. Niyetin saflığı içinde verilmiş kararlar, savaşçının en önemli güç kaynağıdır. Özgürlük ancak sorumluluk temeli üzerinde yaşayabilir. Sorumluluk almamış kişi, söz konusu olan her neyse ona sahip çıkmaz. Konuyu kendi bilincinin, kendi gücünün, kendi eyleminin sınırları dışında tutar. Sorumluluk bilinci, kişinin olgunlaşma sürecinde nerede olduğunun en iyi göstergeci. 24-25 yaşların bir genç bayan kendi yaşamı ile ilgili kararları hala annesine bırakıyorsa, henüz daha çocuk gibi annesine bağlı deriz. Çünkü kendi yaşamından sorumluluk almamakta, kendi yaşamının sorumluluğunu annesine bırakmaktadır. Kişinin yetiştiği ortamda kendine seçim yapma ve yaptığı seçimin sonuçlarından sorumlu olma fırsatı verilmemişse, sorumluluk duygusu gelişmez. Kendi kalbine bakmayanın yaşamı bulanıktır. Kendi yüreğine bakabilme cesareti gösterenler, gönlünün muradını keşfedenlerdir. Dışarıya bakan rüya görür, hayal dünyasında kaybolur. İçeriye bakan uyanır, kendini keşfeder.
Ne kadar seçeneğin varsa o kadar özgürlüğün var demektir. En temel özgürlük, insanın yaşamında kendisi olarak var olabilmesi ve kendi bütünlüğünü yaşayabilmesidir. Dürüst insan özgürdür. Çevreme bakıyorum. Birçok insan var ve bir şeyin farkına varıyorum. Bu kadar insan buraya gelip oturuyor ve gerçekten tamamen oturmak için geliyor ve gerçekten oturuyorlar. Hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey üretmeden zamanlarını burada geçiriyorlar. Savaşçı, verdiği karardan pişmanlık duymaz, sabırla bekler. Beklediğini bilir ve ne için beklediğini bilir. Yaşamımın tüm anları tek ve kendine özgürdür. Sıradan insanları savaşçı olmaya götüren ilk adımlardan birisi ölüm bilincidir. Sıradan insan sonsuz yaşamı zemin kabul ederek günlük yaşamını anlamlandırırken savaşçı her an ölüm bilincini zemin kabul ederek günlük yaşamını anlamlandırıyor. Bir tek insan öyle bir düşünce ve eylem düzeyine girebilir ki kendinden sonra gelen çağı tamamıyla farklı bir yöne yönlendirebilir. İnsanın algılamasını etkileyen en önemli faktörlerden biri, o insanın dünyaya bakarken hangi niyetle baktığıdır. Ölümün avcılık yaptığı bu dünyada kuşku ve pişmanlık için zaman yoktur. Ancak kararlar için vakit vardır. İnsanların yaşamı tesadüfler sonucu oluşmaz. İnsanların yaşamı onların davranışlarının yansımasından başka bir şey değildir. Zaman içinde yer alan her şey değişir. Var olmak demek, değişmek demektir. Değişimi bilinçli olarak yapmayı göze almak için gayret ve cesaret ister. Savaşçı, kendi değişiminin peşindedir. Başkalarını değiştirmek onun amacı içine girmez. Savaşçı başkalarını değiştirmek istiyorsa ama gerçekten istiyorsa onların değişimine katkıda bulunur. Bu kadar. Savaşçı, yaşamının kendi seçtiği anlamı içinde olabileceğinin en iyisini olmaya kendini adamıştır.
İş yerinde insan yerine konan, güvenilen, fikri sorulan kişi elinden gelenin en iyisini yapar. Her koşulda doğru olanı yapmayı ilke olarak kabul etmiş yönetici güven yaratır. Elinden gelenin en iyisini yapan ve güvenilen bir ortamda çalışan insanlar ürün ve hizmetlerinde kaliteyi yaratırlar. Sağlıklı insan konuştuğu ortamın, kiminle konuştuğunun farkındadır. Karşıdaki insanın duygularına saygılıdır. Bilerek onları kırmak istemez. Yani sağlıklı insan patavatsız, paldır küldür olamaz. Doğal olarak kendi düşünce ve duygularını söylerken ortamı, oradaki insanları bilerek konuşur. Susmasını da bilir. Etrafında kimseyi bulamamak zor. İçinde kimseyi bulamamak ise daha zor. Hepimiz özü sözü doğru insana güveniriz ve onun dediğine inanırız. İki birey arasındaki ilişkide, ailede, şirkette, toplumda özü sözü doğru insan, yani kişisel bütünlük içinde olan insan daha etkilidir. Kişisel bütünlük içinde olmayan insan kendi gücünü yok eder. Sıradan bir insan olmaktan uzaklaştıkça sıradan insanlar arasında kendinizi yalnız hissedersiniz. Siz sadece diğer insanlarla beraber yaşamıyorsunuz. Kendinizle de sürekli beraber yaşıyorsunuz. Sıradan insanları sizden uzaklaştıran süreç, sizi kendinize yakın getirecek olan süreçtir. Savaşçının duygusal durumu başkalarının söyledikleri, davranışları ile değil, kendi bilinçli seçimiyle oluşur. Söz vermenin önemlisi önemsizi yoktur. Haklı nedenler olmadan tutulmayan her söz, sizin kendi gözünüzde kim olduğunuzu derinden yaralar. Eğer akvaryumdaki su hasta ise, içindeki balıklar önünde sonunda hasta olurlar. Kişisel bütünlüğün bir anlam ifade edebilmesi için evrensel değerlerin toplumun kültüründe yaşaması gerekir. Geleceği yaratmak, değerleri yaşamak ve yaşatmakla mümkündür. Hayatlarını tribünlerden seyreden insanların kendilerini güçlü hissetmeleri çok zordur.
Balığın okyanusta yaşadığı gibi biz insanlar da kültür okyanusu içinde yaşarız. Bu kültür okyanusunda birçok inançlar, varsayımlar, felsefi mesajlar bize zaman içinde biz farkına varmadan verilir, öğretilir. Bilinçlenmiş bireylerin sayısı çoğaldıkça toplum daha bilinçli algılayıp, düşünüp, daha bilinçli davranmaya başlar. Savaşçı karar vermeden önce düşünür, inceler, gözden geçirir, acele etmez, her şeyi hesaba katar. İnsanların birbirine güvenmediği yerde olumlu sonuç alınmaz. Çoğunluğun doğru demesi benim bunu yanlış görmemi etkilemez. Bir insanın sorumlu olması için o insanın sorumlu tutulacağı konuda bir farkındalığı, bir bilinci olması gerekir. Sorumluluk almış insan hesap verir. Kendi bilincinin, kendi gücünün, kendi eyleminin sınırları içinde olaya sahip çıkar. Savaşçı bitmemiş işler taşımaz. Sürekli işlerini bitirerek yaşamına devam eder. Hayatını anlamlı bulan veya bulmayan kişinin kendisidir. Anlamsız bulduğu zaman arayışa geçen de kendisidir. İnsan, yürekten affetmeyi öğrenmeden bitmemiş işlerini bitiremez. Varoluşun temel boyutları kişinin kendi algılaması içinde oluşur. Dinlemek en iyi iletişim eylemidir.